Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber videonun başında paylaşmış olduğum kirazlı çanta çalışması yapacağız. Bu çantayı ben sınıfının birincisi olan Şirin mi Şirin Ela için yapacağım. O zaman hep birlikte başlayalım. Siz de benimle örmek isterseniz arkadaşlar malzemelerini tanıtayım. Böyle bambu bir ipim var arkadaşlar, koton. Bunu ben iki kat yapacağım. Biraz ince bir ip. İki kat olarak çantanın zeminini bundan yapacağız. Kirazlarını da kirazın sapını yapacağız. Kirazın kendisini de bundan yapacağım arkadaşlar. Bunun için kirazı yapacağımız tığ 1,75 milim. Çantanın zeminini yapacağımız tığ da arkadaşlar 2,5 milim. Böyle bir de çıçıtımız var. Bu çıçıtı da içine dikeceğiz. Evet, başlayalım şimdi arkadaşlar. İpimin bir üzerinden alıyorum. Bir de iç kısmından çıkaracağım. İki kat halinde öreceğim. İpimi birleştirdim arkadaşlar. Şimdi 5 tane zincir çekiyorum. İlk sabitliyorum. 4 zincir, 5. zincir ve birleştiriyorum. 3 tane daha zincir çekiyorum birleştirdikten sonra. Başını doluyorum ve içine ikili trabzan yapıyorum. Arada bir zincir. İpimizi de saklayalım. Yuvarlağımızın içine arkadaşlar arada bir zincir, 12 tane ikili trabzan yapacağız. Bir zincir, bir trabzan olarak yuvarlağımızın içine 12 tane doldurup gelelim.
Yuvarlağımın içine 12 tane ikili trabzan yaptım arkadaşlar. Arasında bir zincir. Son zincirimde çekiyorum. İlk yaptığım 3 zincir ile birleştiriyorum. Burada bir tane kaydırıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Bu ilk yaptığımız zincirde trabzan sayalım. Boşluklarımın içine ikişer tane arasında bir zincir olarak ikili trabzan yapıyorum. İkinci sıramızda her boşluğumuzun içine ikişer tane trabzan, aralarında bir zincir. Bu sıramızı da böyle tamamlayalım. Evet, bu sırayı tamamlayıp geleyim. İkinci sıramızı da her boşluğumuzun içine ikişer tane trabzan doldurarak devam ettik, geldik. Bir zincir çektik. İlk yaptığımız zincir ile birleştirdik. Burada bu boşluğa geçmemiz için arkadaşlar kaydırma yapacağız. Bir tane kaydırdım. Bir tane daha kaydırdım ve 3 zincir çektim. Şimdi bunu bir trabzan sayıyoruz. 2 tane daha yanına ikili trabzan. Yine bir zincir. Boşluklara 3 tane ikili trabzan. Bu sıramızda bu şekilde devam edecek. Bir zincir ve 3 trabzan. Bu çantayı her tür iple yapabilirsiniz arkadaşlar. Simli makrome ip ile olur. Koton iplerle olur. Koton ipleri iki kat yaparak yapın ama ince olur. Her tür iple yapabilirsiniz. Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım.
Üçüncü sıramızın sonuna geldik. Bir zincir çektik. İlk yaptığımız zincir ile birleştirdik. Boşluklara geleceğiz arkadaşlar. Burada tekrar kaydırma işlemi yapıyorum. Bir kaydırdım, iki kaydırdım, 3 kaydırdım. Ve 3 zincir çektim. Bunu da bir trabzan sayıyoruz. İçine 3 tane daha trabzan yapacağım. Yani her boşluğuma dörder tane ikili trabzan yapmış olacağız. Dördüncü sıramızda. Aralarda bir zincir. Evet, dördüncü sıramızda böyle arkadaşlar. Her boşluğumuzun içine dörder tane trabzan yapalım ve gelelim. Evet, geldik 5. sıramıza arkadaşlar. Şimdi tekrar bir zincirimizi çekiyoruz. İlk yaptığımız zincir ile birleştiriyoruz. Burada artık kaydırma yapmayacağız. 3 zincir çekiyorum ve her trabzanımın başına bir trabzan yapıyorum. Boşlukları ikişer tane yapacağız. Gelen trabzanlarımın her birine ikişerli trabzan yaparak boşluklara da ikişer tane doldurarak bu sıramızı tamamlayalım. Son boşluğuma geldim arkadaşlar. Son boşluğuma da iki tane dolduruyorum. Ve ilk yaptığım zincir ile birleştirip burada motifimi kesiyorum arkadaşlar.
Aynı parçadan bir tane daha öreceğim arkadaşlar. Ördükten sonra ikisini birleştirip kenar oyasını göstereceğim. Aynısından bir tane daha örüp geleyim. İkinci parçamızın da son boşluğuna geldik arkadaşlar. Ve burada ilk yaptığım zincir ile birleştiriyorum. Burada ipimi kopartmıyorum arkadaşlar. Diğer parçamı da alıyorum. İç kısımları birbirine bakacak şekilde yan yana getirip şimdi kenar oyası yapacağız. Hiç zincir çekmeden karşı tarafa battım. Ve bir zincir çektim. Birleştirdim. Bir tane atlıyorum. Tığımın başını doladım. Bir tane atlıyorum. İkinciye batıyorum. Ve aynı şekilde karşıdan da arkadaşlar bir tane atlayıp karşı tarafa batıp ikili trabzan yapıyorum. Aynı yere 3 tane daha ikili trabzan. Hiç başını dolamadan bir tane atlıyorum. Arkadan da bir tane atlıyorum. Hemen karşı tarafındaki yerle birleştiriyorum. Başını doladım. Yine bir tane atlıyorum. İkinciye. İkili trabzan. Başını dolamıyorum. Bir tane atlıyorum. Karşı taraftan da alıyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Başını doluyorum. Bir tane atlayıp İkili trabzan yapıyorum. Kenar oyasını bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Hem de birleştirmiş oluyoruz. Nereye kadar yapacağız bunu? Bu şekilde arkadaşlar etrafını birleştirerek geleceğiz. 1, 2, 3, 4 tane delik kalana kadar oyamızı yapalım ve cüzdanımızı birleştirelim. Bir tane daha göstereyim. Başını doladım, bir tane atladım ve ikili trabzan yapıyorum. Aynı yere 4 tane dolduruyorum. Ve bir tane atlayıp ikinciye sık iğne. Bu şekilde kenar oyamızı yapalım. Birleştirerek 4 tane delik kalana kadar birleştirip gelelim. Evet arkadaşlar, kenar oyasını yaptım. Ölçüsünü merak edersiniz arkadaşlar. Ölçüsünü de vereyim. Tam bir çocuk çantası oldu. 13 santim. Evet, 13 santim olarak yuvarlak bir çocuk çantası yaptım arkadaşlar. Şimdi o ipimizden de bu kaldı. Sapını bundan yapmayacağım. Şimdi burada her birini kaydırıyorum. Ağzı fazla gevşemesin diye arkadaşlar kaydırma yapıyorum.
Buradan bu tarafa geçiyorum. Diğer tarafı da aynı şekilde kaydıracağız. Evet, geldim son kaydırmama. Sizin ipiniz yeterse arkadaşlar, isterseniz bu iple devam edip buradan 3 ilmek çıkarıp dantel anglez olarak bir miktar uzatabilirsiniz. İsterseniz de ayrı örüp aparat ile takabilirsiniz böyle kenarlarından. Evet arkadaşlar, kirazlarını bir sonraki videomda paylaşacağım. Evet arkadaşlar, kaydırmaları yaptım. Ve şimdi çantamızı burada bitiriyoruz. Askı kısmına geçeceğiz. Bir zincir çektim ve ipimi koparttım. Şu şekilde de çıt çıtını dikeceğim. İğneli kenarlarından dikeceğim arkadaşlar. Kirazlarını bir sonraki videoda paylaşacağım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Çantamız bitti arkadaşlar. Şimdi sap kısmını yapacağım. Bu şekilde bitirdikten sonra içine böyle bir çıt çıt diktim. Şimdi sap kısmını yapacağız. İpimi yine iki kat yaptım arkadaşlar. Böyle aksesuarlarım var. Tığımı sabitliyorum arkadaşlar.
Ve bir zincir çektim. Tekrar bir sık iğne yapıyorum. İlmek alıyorum. Tığımda bırakıyorum. Bir sık iğne daha yapıyorum. Tığımda bırakıyorum. Üçünü birden çıkarıyorum. Şimdi tığımı hiç başını dolamadan sadece şu ikisini alıyorum. Ve iki kere de çıkarıyorum. Tekrar ikisini alıyorum. Döndürüyorum. Bir, iki kere de çıkarıyorum. Dantel anglez yapıyoruz arkadaşlar. Şu solda görünen ikiliyi alıyoruz. Döne döne öreceğiz. İlk kere de çıkardım. Döndüm. Solda görünen çiftlerimi aldım. Hep bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Dantel anglez videom tek dantel anglez olarak çanta sapı olarak kanalımda mevcut arkadaşlar. Yapmak isterseniz. Evet, bu şekilde ilerleyeceğiz. İstediğimiz boyuta gelene kadar yapalım.
İstediğim boyuta gelene kadar ördüm. Kaç santim ördüğümü de göstereyim arkadaşlar. 65 santim. Bu küçük bir kız çocuğu için yeterli bir boy. Şimdi diğer aparatımızı alıyoruz. İçinden geçiriyorum. Diğeriyle aynı orantıda olması için arkadaşlar bunun üzerinden geçerek sıkılaştıracağım. Evet, bir zincir çekiyorum ve ipimi koparttım. Bu ipimizi ince bir tığla içeriye alacağız. Evet, askımız hazır arkadaşlar. Artık bunu bu şekilde takıp kullanabilecek. Evet arkadaşlar, şimdi kiraz yapımına geçeceğiz. Diğer videoda görüşmek üzere.